Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Koç burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım için kapattım ve falımı yorumluyor olacağım sevgili arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Elleriniz dert görmesin. Yorum yapan arkadaşlarım için de öyle. Eğer abone olmayan arkadaşlar varsa, abone olurlarsa çok sevinirim gerçekten. Bu beni motive edecektir. Ellerinize, gönüllerinize sağlık diyorum. Evet, Koç burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili koçlar. Alacağınız iki güzel haber var ya da iki ayrı yerden alacağınız para da olabilir bu. Yani sevineceğiniz iki ayrı olay var. Onu söyleyebilirim. Gerçekten hanenize gelecek olan bir şey bu. Bir haber ya da işte para olabilir. Ve hemen çok kısa sürede alacağınız bir beklediğiniz bir haber de olabilir. Bir şey var. Bu ilk söylediğim şey haneyi ilgilendiren bir şey galiba ya da hanede alacağınız bir haber. Bir de daha kısa sürede hemen alacağınız güzel bir haber var sevgili koçlar. Bazı arkadaşlar için yurt dışı planlarınız mı var ya da işte daha böyle uzak bir yere yerleşme gibi bir niyetiniz mi var bilmiyorum. Yani bununla ilgili bir adım atmışsınız ya da işte atmadıysanız bir adım atacaksınız ama sonra bir bekleme süresi var, sonra tekrar bunu deneyeceksiniz. Belki de hani bulunduğunuz yerden farklı bir yere taşınma da olabilir bu. Belki de bir işle ilgili olabilir. Yani hani bir iş için başka bir şehirde bir iş yapma ya da başka bir yere taşınma, başka bir şehire taşıma ve orada bir iş kurma gibi durum olabilir. Yani ama bu ya teşebbüs edilmiş bekleme dönemindesiniz ya da eğer daha böyle bir şeye girişmediyseniz buna girişeceksiniz ama sonra bir bekleme döneminiz olacak. Sonrasında açılacak sanki. İki kademede olacak bir şey bu. Bir başlangıç, sonra biraz bekleme, olur mu olmaz mı, hani çabalama ya da işte girişimde bulunma ama belli bir süre ya bununla ilgili haber alamama ya da işte bekleme süresi, sonradan bu konu neyse ilerleyecek hayatınızda. İki kişi böyle karşılıklı konuşuyor. Hemen hemen aynı boylarda iki kişi ama ten olarak farklı ya da işte cinsiyet olarak farklı olabilir. Bir kadın bir erkekle, yani siz bir koç erkeğisiniz bir kadınla konuşuyorsunuz. Koç kadınıysanız bir Erkekle konuşuyorsunuz ama sanki çok fazla boy farkı yok bu iki kişi arasında. Veya sizi ilgilendiren birileri olabilir bu iki kişi. Çok fazla bir boy farkı yok ama bir farklılık var. Ya ten farklılığı olabilir, dediğim gibi biri esmerse biri daha sarı gibi olabilir veya bir işte cinsiyet farkı da olabilir. Tam olarak net bir şey söylemiyorum. Bu iki kişi karşılıklı konuşuyorlar ve biraz aralarında ya kırıklık, kırgınlık var, bir küslük değil de yani hani böyle kırgınlık var veya işte bir mesafe var ama bir şey var. Hani bir protokol var arada ama bu şey değil. Hani bir resmi bir şey değil. Bu iki kişi arasında bir kırgınlık. Hani böyle biraz hani bir şeyler yaşayınca bir kırgınlık oluşur, soğukluk yaşanır ya da işte mesafe de olabilir gerçekten böyle o kişi farklı yerde, o kişi farklı yerde belli bir süre ayrılmak zorundadır. Sonra tekrar bir araya gelecektir ama araya sanki biraz bir kırgınlıktan dolayı belki de soğukluk girmiş gibi. Bu iki kişi karşılıklı konuşuyor. Bir taraf daha böyle mülayim, daha böyle alttan alan birisi ya da kişilik olarak belki öyle ya da işte daha böyle sıcak bakıyor. Yani eğer bu bir şeyleri tatlıya bağlamaksa konu, taraflardan bir tanesi daha sıcak bakıyor. Yani biraz daha ılımlı birisi yani ya da ikna olabilecek birisi olabilir. Bir rakam çıkmış, sayılar daha doğrusu 351 ya da 354 gibi bir rakam çıkmış. S ve A harfi var. Böyle birinden haber alacaksınız. Bir takım koşturmaların içerisinde misiniz bilmiyorum. Aranızda böyle yeni evlenen arkadaşlar varsa veya işte uzun zaman olmamış evleneli ya veya işte evlenecek olan varsa evlenip hemen bir bebek, bir hamilelik ya da işte bir şeylerden dolayı bir evlilik de olabilir bu. Anlamışsınızdır. Sanki böyle bir hemen evlilikle bir hamilelik durumu var. Bu arada çok fazla dedikodu, çok fazla söylenti, çok böyle sizler mi konuşuluyorsunuz ya da işte bir şeyler yaşanmış onların, yani o kadar çok böyle dedikodu var ki hayatınızda. Yani siz yapan tarafında da olabilirsiniz, sizinle ilgili de olabilir. Ama sizin hayatınızda ya da çevrenizde bir konu var. O konuyla ilgili bir sürü kişi bunun dedikodusunu yapıyor. Ve bir şeyle ilgili söylentiler var sanki böyle kulaktan kulağa böyle ilerlemiş ve bir sürü insanın duyduğu bir şey. Bu konuşulan bir şey. Sizin kulağınıza da gelecek eğer gelmediyse. Sanki böyle bir şey kalabalık oluşmuş bu konuyla ilgili. Herkes çok merak etmiş galiba. Böyle bir durum var.
Sonradan bu şey durulacak ama ya da sonradan bir sakinliğe gidecek ya da işte sonradan o konuşulan şeyle ilgili bir işler yoluna girecek de olabilir. Biri bir haber duyar, işte atıyorum birisi ayrılacaktır, birisi bir şey yaşamıştır, onu söyler herkese duyurur ama sonra o kişilerin mesela ayrılacak olan kişilerin hayatı düzene girebilir. Yani sonra bu konuşulanlar unutulacak yani. Çünkü bir şeyler düzelecek konu neyse. Gözleriyle ilgili problem olan birisi var mı? Gözlük kullanma durumu olabilir birinin. Hiç gözlük kullanmayan birisi eğer sanki böyle gözlerle ilgili problem oluşmuş. Belki sizin hayatınızda böyle bir şey var. Hani bunu rahatsızlık duyup doktora gidip böyle bir şey alabilirsiniz yani. Yönlendirebilir doktorunuz. Sizin sanki böyle kafanızda kendi kendinize kurduğunuz bir şeyler var. Dönem dönem öyle oluyor musunuz bilmiyorum. Böyle dönem dönem duruyorsunuz sanki işte acaba eşim beni artık sevmiyor mu? Ya da işte annem babam beni acaba artık sevmiyor mu? Ya da işte sanki böyle şey var içinizde, işte sevilmiyor hissi, onaylanmıyor hissi. Gerçekten belki ailenizde böyle sizi onaylamayan insanlar vardır. Bunu içerliyor olabilirsiniz. Sanki böyle bir şey var. Hani çevreniz vardır, aileniz vardır. Daha çok yakın çevreniz ama vardır. İşte evlisiniz ya da anneniz babanız falan vardır, kardeşiniz. Sanki böyle istenmiyor muyum acaba? Ya da işte ben niye böyle onlardan farklı düşünüyorum ya da işte neden bir şeyler oluyor bana söylenmiyor gibi de olabilir, paylaşılmıyor. Böyle bir his var sanki içinizde. Bu sizin sadece hissettiğiniz bir şey. Böyle bir durum yok ama siz bu histesiniz. Yani şu dönem biraz alıngansınız, biraz kuruntulusunuz, biraz kendi kendinize bir takım senaryolar yazıyor olabilirsiniz. Ha, bunların gerçeklik payı da olabilir. Bir ilgi gösterilmiyordur, hani hiç sevilmiyor anlamında değildir ama bu dönem sizi çok rahatsız edecek açıkçası. Belki şimdiye kadar da yaşıyordunuz ama bu dönemde bir rahatsızlık, ya bu dönemde şey istiyorsunuz, yani böyle sevilmek istiyorsunuz. Yani sevmek, sevilmek, yani böyle bir şeyler artık belli olsun istiyorsunuz. Artık derken işte annenizin, işte babanızın, kardeşiniz, eşiniz neyse bu artık bana sevgisini göstersin istiyorsunuz. Yani öyle bir durumunuz var sanki.
Kim böyle sakallı birisi? Böyle bir erkekten haber alacaksınız. A harfi birisi bu. Böyle birisinden haber alıyorsunuz. Dediğim gibi hanenize gelecek olan iki ayrı yerden para olabilir veya iki ayrı yerden gelecek olan haber olabilir. Tertemiz bu hanenizi ilgilendiren bir olay. Birisini sanki biri artık haneden birisi artık kendi kanatları üzerinde, yani kendi kanatlarıyla uçmaya çalışacak olan biri var. Bu böyle ailenizden birinin evliliği olabilir. İşte yeni bir hayata adım atacaktır. Yeni bir tecrübe veya işte okul, öğretim için farklı bir yere gidecektir. Tek başına yaşayacaktır. Ya da haneden ayrılacak birisi gidiyor. Belki tek başına yaşamaya karar vermiş. Farklı bir yerde yaşamaya karar vermiş. İşi gereği de olabilir. Yani haneden birisi artık böyle kuş olmuş uçuyor. Yani farklı deneyimler, farklı ortamlara gidiyor ve uzak bir yol çıkmış ama bu kişiye. Belki hani bulunduğu şehrin dışında veya işte yurt dışı durumu da olabilir. Güzel ama kısmetli bir şey. Belki hani evlenip yurt dışına giden birisi varsa hanenizden böyle bir evlilik de yapabilir biri. Artık sanki böyle birisi yolcu ediliyor ya haneden. Özlenecek ama. Çünkü şey var hani böyle hemen göreceğiniz birisi değil. Hemen ya da sizi belki sizin bir haneden uzaklaşmanız olabilir. Ha hemen ha deyip görelim falan değil. Çünkü bu köklü bir şey burada yaşanıyor ailede işte yani belli bir yaşa gelir okul için gider ya da işte evlilikle gider. Hani ailesiyle artık o aile şeyi bitmiş olacak bu kişinin ve uzak bir yol. Uzun süreli kalacak belki orada ya da hiç belki o bulunduğu yerden dönmeyecek de olabilir. Biraz özlem olacak yani haneyle o kişi arasında. Güzel ama kısmetli hani böyle kötü bir şey değil. Hani bazı gidişler öyle olabilir ama güzel ya da bir amaç uğruna gidiliyor da olabilir. Güzel sadece özlem olabilir belki bu. Yani herkesin hayatında da mutlaka öyle şeyler vardır. Çünkü hani yakınındayken kıymet bilinmez ya, böyle uzaklaşınca daha iyi anlaşılır.
Bununla ilgili böyle gözyaşı bile dökülebilir, onu söyleyebilirim. Birini böyle yolcu etmek, uğurlamak durumu söz konusu sevgili koçlar. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Böyle bir durum varsa güle güle gitsinler ve güle güle gelsinler inşallah. Hayırlısı diyelim. İnşallah güzel bir hafta olsun sizler için. Diyorum ya, koç burçları güzeldir, kalbi güzeldir gerçekten. Hani koç kadınlarını küçük bir kız çocuğu, koç erkekleri küçük bir erkek çocuğu gibidir. Temiz kalplidir. Böyle bir anda böyle biraz öfkelenir, sonra tekrar sakinleşir. Bence onların kıymetini bilin gerçekten. Koç yani ateş, yani bir anda yükselebilir. Hani ya şey gibi düşünün, hani ilk burç ve bir heyecan, bir başlangıçtır koçlar. Kıymetini bilin bence gerçekten, hiç böyle içten pazarlıklı da olmazlar. Gönülleri de güzeldir. Temiz kalplilerdir koçlar. O savaşkan, o Mars'ın böyle bir enerjik, işte sabırsızlık şey de durumları da kötü durumlar değil bence. Koçların kıymetini bilin eğer bilmeyen varsa. <laughs> Hoşça kalın. Haftaya tekrar görüşürüz.